Dava dosyasında sunduğumuz son delilimizde de görüldüğü gibi Haluk Mertoğlu'nun mağdura otomobil çarptığı zamandan beş dakika öncesinde Şile Otoyolu Taşdelen Tüneli girişinde çekilen mobese görüntüsüdür Sayın Hakim. Açıkça görüldüğü gibi müvekkilim başka bir aracın içindedir. Bu deliller ışığında adı geçen olay sırasında müvekkilimin orada olması mümkün değildir. Cezaların şahsiliği ilkesi gereği müvekkilimin beraatini talep ederim.
Dosya numarası iki bin on beş üç yüz on.
Kemal, bize biraz müsaade eder misin?
Kapıda bekliyorum.
Tamam, sağ ol. Nasıl acı çektiğimi görmeye mi geldin?
Olur mu öyle şey? Yanında olmak istedim.
Sağ ol. Aa, dışarıda basın var, ben seninle görünmek istemem.
Ha, biliyorum ben tahmin etmiştim. Ben arka kapıdan çıkarım, merak etme.
Tamam.
Haluk, geçmiş olsun.
Geçmiş mi olsun? Geçmedi ki. Geçmeyecek de. Güneş gözünü açıp uyanana kadar geçmeyecek. Hiçbir şey iyileşmeyecek bende. Ben niye anlatıyorsam zaten sana bunları.
Kim olduğu belli mi?
Henüz belli değil. Ama öğreneceğim. İstersen bulurum biliyorsun. Aslında aklımda çok güçlü bir aday da var. Kim olduğunu öğrenmek ister misin? Boş ver. Yani kaza olduğuna inanmak istiyorum. Çok inanmak istiyorum ama inanamıyorum. Benim gitmem gerek. Masum olduğumu bağırmam gereken yerler var. Hoşça kal.
Beni hiç sevdin mi?
Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar lütfen. Lütfen. Haluk Mertoğlu beraat etmiştir. Kendisi eşinin durumu hakkında çok üzülmektedir. Ve en kısa zamanda suçluların adalet önünde hesap vermelerini istemektedir. Lütfen şimdi izin verin. Lütfen kendisi. Lütfen. Yazılı açıklamayı daha sonra hepinize tek tek vereceğiz. Hiç merak etmeyin.
Nazlı!
Başka ipucu...
Nazlı! Nazlı bekler misin? Nazlı dinler misin beni bir kere?
Seni dinlemek için durdum zaten. Söyle.
Bak, ben ne sana ne annene zarar veremem. Hiçbirinize zarar veremem. Beraat ettim gördün mü? Ben suçsuzum yani.
Bu yaptıklarının bedelini var ya önünde sonunda ödeyeceksin.
Bak kızım.
Ya bana kızım deyip durma artık.
Nazlı. Annene bunu yapanı bir şekilde bulacağım. Ne yapıp edip bulacağım o ayrı. Gözümün içine bak. Bak bana ne dersen de, yalancı de, istediğin kadar bana inanma. Beni sevmeni ne düşünürsen düşün. Ama şunu bil ki gerçekten ben ne annene ne size zarar veremem. Sizin bir damla yaşınıza, gözünüzün bir damla yaşına dünyayı yakarım. Lütfen gözlerimin içine bak. Yalan söyleyen birinin gözleri bunlar.
Bak, sana sadece şunu söylemek için kaldım. Bizden uzak dur. Annem uyanınca ne olacak biliyor musun? Biz İzmir'e döneceğiz. Eski hayatımızı yaşayacağız. Ve sen bizim için geride kötü bir hatıra olarak kalacaksın. Bunu böyle bil ve unutma.
Selin de buralarda mı? Buradaysa size bir şey söylemem lazım.
Sen bize ne söyleyeceksin ya? Sen bize hala ne söyleyeceksin? Bize bir şey söyleme. Seni dinlemek istemiyoruz hiçbirimiz. Ya da vazgeçtim ya. Söyle hadi. Söyle, dinleyeceğim seni.
Peki. Bak Nazlı. Ben... Ben sizin...
Sen bizim ne?
Burada böyle olmaz, ayak üstünde olacak iş değil. Eve gelin. Selin'le beraber eve gelin. Ne olur eve dönün.
Asla. Hiçbirimiz o eve bir daha dönmeyeceğiz. Bak, annesini seven bir kız çocuğu olarak söylüyorum. Ne olur annemden uzak dur. Bizden de uzak dur.